Bir gelişmesi var. Biraz önce Bahar Feyzan Hanım'ın kanalındaydım. Orada geldi son dakika bilgisi. Hemen ardından ben de size yayın açtım. Hiç beklemiyorum. Eminim gelmişsinizdir, bildirimler de gelmiştir. Hemen göstereyim. NARİN'İN elinde bulunan bir uzun saç, bir kısa saç. Birisi Enes'e, birisi anne Yüksel'e ait çıktı. Bunu da Nahit Eren bildirdi ama bununla ilgili sanırım geçtiğimiz hafta Nevzat Bey, Nevzat Alkan kendisi demişti ki hani kök hücreden eğer hücre tespit edilememesine zaten kesinlikle inanmadık. Ama dedi ki Nevzat Alkan, o saçtan dedi mitokondriyal DNA çıktığında kime ait olduğu tespit edilir dendi. Ve bu da Diyarbakır'da yapılmıyormuş, İstanbul'da yapılıyormuş ve bunun raporu gelmiş. Nahit Eren, yani Narin'imizin avukatı Nahit Eren, avukat Nahit Eren Twitter hesabında paylaştı. Size hemen göstereyim. Okuyalım aynı zamanda beraber. Nahit Eren diyor ki, Narin dava dosyası ile ilgili kamuoyunda yoğun şekilde tartışmalara konu olan önemli hususlarda bilgilendirme amacıyla açıklamalarda bulunacağımızı daha önce belirtmiştik. Hatırlayacağınız üzere Narin'in sol avucunda ve üzerinden alınan saç, kıl örneklerinde köklü olanlar dahil olmak üzere Adli Tıp Kurumumuzca yapılan DNA çalışmalarından olumlu sonuç alınamamıştı. DNA açısından olumlu sonuç alınamayan saç örnekleri üzerinde mitokondriyal DNA çalışması yapılabilmektedir. Sadece İstanbul Adli Tıp Kurumu'nda yapılabileceği bilgisi verilmiştir. Mitokondriyal DNA sadece anneden çocuğa aktarılan ve aynı anda annesel soy ağacındaki bireylerde kardeş, anneanne, teyze, dayı, teyze çocukları gibi aynı olduğundan şahısların aynı annesel soydan gelip gelmediklerine dair bilgi sağlanmaktadır. Narin'in avucunda ve siyah şortu üzerinde bulunan 29 santimlik saç örnekleri ile yine üzerinden alınan biri 11, diğeri 16 santimlik kıl örnekleri İstanbul Adli Tıp Kurumu'nca mitokondriyal DNA çalışmasına konu edilmiştir. Söz konusu saç, kıl ve kıl örnekleri Narin'in, anne Yüksel Güran'ın ve abi Enes Güran'ın mitokondriyal DNA baz dizilimiyle uyumlu olduğu tespit edilmiştir. Anne ve çocukların cinsel ayrımı olmaksızın mitokondriyal DNA'sı aynı olduğu için saç ve kıl örneklerinden tam olarak kime ait olduğu tespit edilememektedir. Dava dosyamıza yeniden istenen daraltılmış baz çalışmasına ilişkin ek rapor DARA 2 askeri üs bölgesine ait kamera görüntülerine ilişkin Ulusal Kriminal Bürosu'nun hazırlamış olduğu rapora ulaşılmıştır. Hala dosyamıza gelmeyen ve beklenen raporlar bulunmaktadır. Yani kendisi bugün paylaşmış bu Raporu şurada bakın. Biri 11, biri 16 santimlik kıl örnekleri İstanbul Adli Tıp Kurumu'nca yapılmış. Söz konusu saç ve kıl örnekleri Narin'in anne Yüksel Güran'ın ve abi Enes Güran'ın mitokondriyal DNA baz dizimiyle uyumlu olduğu tespit edilmiştir. Yani Narin'in üzerinde bulunan saçların bazıları Narin'e, bazıları anneye, bazıları da abiye ait olduğu tespit edilmiş. Şimdi herkes anneyi ahırdan uzak tutuyordu. Bu gelen rapora göre ahırda annenin de olduğu görülüyor. Peki şimdi sorarız. Ahırda bulunanlar Devran, Enes, Salim, Nevzat, Yüksel, Hediye, ne yapıyordunuz siz orada? Ha? Ve annenin elinin üzerinde, kolunun iç tarafında, burnunun üstünde tırnak izleri vardı. Ve Narin'in de bir tırnağı geriye doğru tamamen kalkıktı. Kız kendini koruyabilmek için kendisine saldıranları bayağı bir tırmalamış ama suyun altında 19 gün boyunca kaldığı için maalesef tırnakların arasında DNA tespit edilemedi demişlerdi. Artık bu ne derece doğru, nasıl bana pek mantıklı gelmiyor ama yine de söyleyeyim. Bu önemli bir gelişme. Gördüğünüz gibi son 26'sına doğru, yani son aydayız artık. Şurada 22 gün kaldı. 22 gün sonrasına kadar bayağı bir hazırlık yapılıyor. İnşallah 26'sında karar duruşması yapılır ve daha fazla bir sonraki aya ya da bahara falan ertelenmeden bu kişilere ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası verilir. Kim bu ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası alacak olan kişiler? 1. Yüksel Güran anne. 2. Abi Enes Güran. 3. Amca Salim Güran ve 4. Nevzat Bahtiyar. Bu kişilerin dördü de bir çocuğu öldürmeye iştiraktan, yani aleni öldürmekten şu anda tutuklular. Ve bu suçun kesinleşmesini 26 Aralık'ta bekliyoruz. İnşallah kesinleşecek. Bu önemli bir gelişmeydi. Anne tarafından bakın saçımızda kök olduğu halde bulunamaması pek mümkün değil. Nevzat Alkan da bunu kabul etmedi yani. Kökü olup da nasıl tespit edilemez? Ama dedi ki hani kök de olmasa, kök bile olmasa mitokondriyal DNA'dan kime ait olduğu tespit edilir. Ve gördüğünüz gibi İstanbul Adli Tıp'a gitmiş ve bu raporda gelmiş. Bu saçlardan birisi, bir kısmı Narin'e ait, bir kısmı anneye ait ve Enes'e ait. Yazık, yazık, yazık. Bir çocuğu öldürüyorlar, el birliğiyle örtbas ediyorlar, kapatıyorlar üstünü. Bir de sağa sola saldırıyorlar. Geçen, şimdi onu da göstereyim size. Tek tek göstereyim. Mehmet Sıddık Bilgi'ye Bilgiyi tehdit etmiş Mehmet Sıddık Bilgin'i tehdit etmiş Baran. Baran sağa sola saldıracağına sen git asıl saldırman gereken insanlara saldır. Arif Güran babayım diye ortalarda dolaşıyorsun. Hani sen ne söylemiştin hatırlıyor musun? Ben hatırlatayım. Sen demiştin ki eğer Narin o tepeden çıkmadıysa katil Nevzat, çıktıysa benim ailem demiştin, hatırlıyor musun? Şimdi aynı sözün arkasında mısın? Bak senin ailen öldürmüş. Üstelik ahırda Yüksel de varmış. Kızın üzerinde elinde zaten sımsıkı tuttuğu iki tane saç teli var. Bir tanesi uzun, bir tanesi kısa. Kısa olan Enes'e aitmiş. Peki Enes'in hangi şeyine ait? Saçına mı ait? Kolundaki tüylere mi ait? Yoksa ismini bile vermek istemediğim başka bir yerindeki bir kıla mı ait? Bunlar da tespit edilir ama işte artık bilemiyorum ne olacak ama bu kadar delil, belge ve neydi? Kati delil varken, izler varken kurtulmanız pek mümkün görünmüyor. Kurtulamayacaksınız. <sighs> Neler duyacağız bakalım daha. Ulusal Kriminal Raporu çıktı. Ulusal Kriminal Raporu'nu inkar eden bazı kişiler ve bir kanal, Beyaz TV işte, Güran TV diyoruz artık ona, Güran TV diyelim. Güran TV o kırmızı aracın kırmızı olmadığını, işte mavi olduğunu, böyle transporter gibi bir şey, böyle hani motosikletten bozma bir şeymiş gibi göstermeye çalışıyor. Beyaz arabayı da bambaşka bir şey gibi göstermeye çalışıyor. Hiçbir manipüleye şey yapmayın arkadaşlar. İnanmayın, moraliniz de bozulmasın. O araçların hangi araç olduğu, hangi araçla iki beyaz ve kırmızı aracın peş peşe yolun çatalına kadar gittiği, oradan ayrıldığı tespit edildi. Sadece araçlar olarak değil, HTS kayıtları ve daraltılmış baz kayıtlarıyla da uyumlu. Yani kendinizi yerden yere de atsanız Güran TV ve Şeytantepe iblisleri yolun sonu görüldü. Bu kadar delilden sonra, bu kadar belgeden sonra, bu kadar tıbbi kanıttan sonra o 4 kişinin serbest kalması demek ne demek? Mümkün değil demek. Ben asla inanmıyorum, serbest kalmayacaklar. En ağır cezayı alacaklar. Hep birlikte de göreceğiz. Ve bu Narin'le kalmayacak. Narin gibi bundan sonra nice olmasın diyeceğim ama illa oluyor. Cinayetlerde artık hiç kimse elini kolunu sallayarak dolaşmayacak. Dolaşamayacak.
Gördüğünüz gibi bazı TV kanalları yalan bilgileri bize yıllarca empoze ederek biz de zannediyoruz ki o doğru ama artık biz varız. Bizler sayesinde artık gerçekler de ortaya çıkıyor. Çünkü biz halkız. Siz halkın sesine kulaklarınızı tıkayıp televizyonlarda bambaşka şeyler anlatıyorsunuz ama biz halkın sesiyiz. Artık yani biz halkın insanıyız. Halktan birisiyiz ve onların seslerini biz dinleyeceğiz ve burada size gelip çatır çatır anlatacağız. O yüzden bizleri sevmezler. Sevmeyin de zaten. Böyle kötülerin yanında olan TV kanalları, kötülerin yanında olan gazeteciler, kötülerin yanında olan insanlar bizleri sevmesin. Şurada bir avuç YouTuber'ız. Narin'in tarafında olan bir avuç YouTuber'ız. Bu kanaldan bahsediyorum. Yani bu mecradan bahsediyorum. Çatır çatır en başından beridir bunların peşini bırakmadık, bırakmayacağız da. Ama bu son olmayacak. Narin Güran son olmayacak. Aynen de devam edeceğiz. Allah sağlık sıhhat verdiği sürece bazı kişilerle aramız anlaşamasak da yolumuz bir. O yüzden moralinizi bozmak isteyen, işte benim hakkımda sağda solda ileri geri yayınlar açıp kötü şeyler söyleyenlere falan kulaklarınızı tıkayın. Hatta onları hiç izleyip de etkileşim sağlatmayın. İzlemeyin. Bu tür insanlara verilecek en güzel ceza nedir? Unutmak. Unutun onları. Ben onları yıllar önce unuttum. Aylar önce unuttum, siz de unutun. Hiç öyle kişileri, olumsuz konuşan kişileri izleyip de modunuzu düşürmeyin. Kendinizi eksiği düşürmeyin. Hep böyle artıya düşürecek yayınlar izleyin. Bizleri izleyin. Onları izlemeyin. Şimdi gelelim ulusal <laughs> kriminal raporunu tabii ki inkar ediyorlar. Beyaz TV çıkartmış bugün işte başka araçları. Onlar diyor. Sonra